Evet gençler, tatilimiz bitti.
Evet, eve gidiyoruz.
Güven Bey, kameraya bakalım.
Selamünaleyküm.
Neredesin lan, göremiyorum seni ha. <laughs> Evet, Twingo'yla eski model kaset çalarla İbo dinleyerek yollara düştük. Berlin'e doğru gidiyoruz. Kışın kar yok ama hava soğuk. Eksi kaç derece bilmiyorum, burada göstermiyor. Ama soğuk. Islak soğuk. Yeşillik yok, kusura bakmayın. Ha, bir buralar yeşil. Şöyle göstereyim. Evet, ne düşünüyorsunuz bu tatiliniz hakkında Erkin Bey?
Güzel geçti, iyiydi. Değişiklik oldu.
Tamam. Abim bize güzel bir tatil yaşattı. Güven, en rahatı güvendi.
Hep beraber.
Sabaha kadar sıçtı. <laughs> Sabahın dördünde çarptı.
Ya burada bir dozu var.
Biyodozu mu? İçiyorlardır abi. Evet, bu amcamız da sabah sabah yürüyüş yapıyor. Bir bakalım.
Hiç yol da vermiyor ama.
Dayı. Karato.
Hey, ben geldim.
Evet, Berlin'e yolculuğumuz başladı dediğimiz gibi. Bir dahaki tatilde görüşmek üzere. Arkadaşlar, canlar, seviyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.